Şimdi anlatacaklarımız Antalya'da geçirdiği estetik operasyon sonrasında hayatını kaybeden Alman kadının ailesinin iddiaları. O iddiaya göre kırk bir yaşındaki kadına yıllar önce karaciğer nakli yapıldı. Almanya'daki doktorlar da bu yüzden estetik operasyon yapmayı reddetti. Antalya'daki doktorsa tehlikeyi bilmesine rağmen ameliyatı gerçekleştirdi. Akrabaları talihsiz kadının bu ihmal yüzünden yaşamını yitirdiğini söyleyip şikayetçi oldu. Dediğimiz gibi bunların tümü iddia, söz yargıda.
Karaciğer nakli olmuştu. sekiz yıl sonra bu kez estetik için bıçak altına yattı. kırk bir yaşındaki kadın operasyonun ardından hayatını kaybetti.
Lebertransplantation vorher hatte.
Almanya'da daha önce karaciğer nakli olmuş.
In,
Doktorlar da bunu biliyordu.
in Deutschland ist diese Op- äh, Operation.
kırk bir yaşındaki Julia Ramona Jack iki bin on yedi yılında ülkesi Almanya'da karaciğer nakli oldu. Aradan yıllar geçti. Karın, koltuk altı ve kalça bölgelerinden yağ aldırma, ardından da gerdirme operasyonu için araştırmalara başladı. Ailesinin iddiasına göre doktorları onay vermedi.
Almanya'da hiçbir doktor bu estetik operasyonu onaylamadı. Ameliyat olamazsın dediler.
Bir kız çocuğu annesi Alman kadın Antalya'da özel bir hastanede çalışan plastik ve estetik cerrahıyla anlaştı. İddiaya göre doktor operasyonu yapabileceğini söyledi. dört Kasım'da Almanya'dan Antalya'ya geldi. Bir gün sonra ameliyat masasına yattı. Operasyondan bir saat sonra kanama sebebiyle yoğun bakıma alınan Julia Ramona on gün sonra hayatını kaybetti.
Sorumlulardan, bu işe aracılık edenlerden, ameliyat yapan doktordan, hastaneden şikayetçi oldular. Otopsi talep edildi.
Kız kardeşinin cenazesini teslim almak için Antalya'ya gelen abla sorumluların hesap vermesini istiyor.
Wir sie nicht nach Hause nehmen, weil sie verstorben ist in dem Krankenhaus, wo sie operiert wurde.
Bu işe aracılık edenlerden, ameliyat yapan doktordan, hastaneden şikayetçi oldular. Otopsi talep edildi.